Merhaba arkadaşlar, ben Meryy. Kanalıma hoş geldiniz. Bakar mısınız, sizleri bugün bu güzelim orkidelerle açmak istedim. Şunların güzelliklerine bakın. Kalpler, sarılar. Bakın bir de böyle şampanya rengi deniyor sanırım. Bir de böylesi var. Çok hoş. Fiyatları bunların 8,99'dan başlıyor. Ve yani yükseliyor. 8,99 eurodan başlıyor. Bakın bunlar. Ama yok maalesef. Maalesef yok burada. Yine sordum. Dedim var mı? Bir orkide vardı burada, kokulu orkide. Yok dediler. Ama geldikleri zaman numaramı verdim. Onlar beni arayacaklar. Yani o orkideyi bulacağım sonunda. Bakın buralarda da var. Şuna bakar mısınız kocaman? Şöyle. Muhteşemler. Bakın orada da saksılar var. Gelelim şuraya. Bayılıyorum ya. Çok güzeller. Cambrio orkideleri. Bunlar kokulu ama benim dediğim bu değil. Bakar mısınız ne kadar dalı var. Muhteşem de açmış. Bunlarda da kokusu var ama benim dediğim bu değildi. Bakın bunların burada böyle boyunları var. Oradan ayırt edebiliyorsunuz. Bakın buna gerek yok suya mesela. Ama muhteşem şöyle. Oo, şunun rengine bakın. Harika bir renk. Şöyle gidelim. Kelebek orkidesi dedikleri. Çıtır çıtır. Pıtır pıtır, şuna bakın güzelliğine. Ve dönelim bu tarafa. Minicikler var bir de. Minik minik. Çok güzeller. Bayıldım. Beyazın asaleti. Bunlar sanırım Bayanlar Günü için artık hazırlanmış orkideler. Biz bayanları bekliyor bu orkideler. <laughs> Şuna bakın ya, çok güzel.
Muhteşem. Gerçekten çok güzeller. Bayıldım. Burada da orkideler için toprağı varmış. Şöyle. Ve size ben evet. Bunlar kokanları. Bunun adı Frauenschuh diyorlar bu orkideye. Şuna. Fiyatı da böyle. Muhteşem. Çok güzel. Bayıldım. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem orkideler. Evet, şöyle bakalım. Orkide cenneti. Gerçekten orkide cenneti. Her renk var. Ve fiyatları da Amore Mio. Fiyatları da dediğim gibi 8,99'dan başlıyor. 50 euroya, 60 euroya, 70 euroya kadar çıkıyor orkidelerin fiyatları. Her taraf orkide olmuş. Muhteşemler. Çok hoşuma gittiler. Evet, burada uzman tillandsiyalar bunlar. Bunların fiyatları 3,99'muş. Burada bir de böyle Pantoffelblume diyorlar bunlara. Sanırım Türkçesi de çanta çiçeği olabilir. Böyle.
Renklerine bakar mısınız? Her renk var. Menekşeler genelde nereye giderseniz gidin fiyatları 1,99 euro oluyor. Şöyle komple alanı göstereyim ben size. Evet. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.